Şu an Türkeli Mahallesi'ndeyiz ve mahalle sakinimizin bir tanesi bize yıllardır su sorunu yaşadığını ama bu sene de su sorunundan dolayı, suların kesik olmasından dolayı yıldığını, bıktığını dile getirmeyi istedi ve bizi aradı. Kendisi su sorunuyla ilgili bir şeyler söyleyeceğini söyledi. Merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
Ben Cumali Çolak, Türkeli Mahallesi'nde ikamet ediyorum. 10 yıldır Türkeli Mahallesi'nde oturuyorum. 10 yıldır bizim sürekli su sorunumuz mevcuttu zaten. Bu son yıllarda da daha da fazla arttı. Şu anda aylardır her gün akşam belli saatlerde sanki saatle ayarlanmış gibi suyumuz kesiliyor. Yani artık hayatımızı etkilemeye başladı bu. Normal yapmamız gereken işleri yapamaz olduk, yetiştiremez olduk. Malum gün içinde çalışıyoruz. Akşam da geldiğimizde suyumuz olmadığı zaman hayatımız alt üst oluyor. Yani yetkililere buradan seslenmek istiyorum. Bu su sorununu bir an önce çözelim. Daha önce de başka mahallelerde de bu dile getirildi. Kozan'ın birçok mahallesinde su sorunu olduğunu herkes biliyor. Yani Zeydan Başkan'dan ricam, yetkililerden ricam, daha önce göreve gelirken Kozan'ın su sorununun çözüleceğini dile getirdiler. Şeylerin yer altındaki su borularının değiştirileceği dile getirildi. Ama şu anda baktığımızda aradan 5 yıl gibi bir zaman geçti ama hiçbir gelişme yok, hiçbir faaliyet yok. Aksine son günlerde su sorununu daha çok yaşamaya başladık. Bizim yetkililerden ricamız Kozan olarak, Türkeli Mahallesi olarak bu su sorununun artık bir çözüme kavuşturulması. Yani biz bıktık, usandık mahalleli olaraktan. Su sorunu bizim hayatımızı şu anda çok kötü bir şekilde etkiliyor. Yani artık yetkililerden bir çözüm istiyoruz. Hani arıyoruz işte suyun yetişmediğini, çözülmesinin yakın olduğunu, yeni kuyuların vurulduğunu söylüyorlar ama ne zaman, ne olacak, ne zaman bitecek bu? O konu hakkında bir şey yok. Biz ama dediğim gibi her geçen gün mağduriyetimiz biraz daha artıyor. Yani bu kadar zor olmamalı. 2023 yılındayız. Hala biz suyu konuşuyoruz, su sorununu konuşuyoruz, yolu konuşuyoruz. Bunların çözüme ulaşmasının yani bir belediyenin bir an önce çözmesini istiyoruz biz. Bu mahalle olarak yani herkesteki aynı sorun. Sadece Kozan'da bir Türkeli Mahallesi değil. Bugün bir Çanaklı Mahallesi'nde de aynı problemle karşı karşıyayız. Ağılboğaz'da da aynı problemle karşı karşıyayız. Herkes suyundan şikayetçi. Zeydan Başkan'dan rica ediyorum. Şurada seçime 3 ay kaldı. Lütfen bu su sorunumuzla alakalı bir çözüm, bir proje artık üretelim. Bizi bu su sorunundan kurtarın. Bunu dile getiriyorum.
ASKİ'nin kamyonu da arkadan geçiyor. Tesadüf.
Evet.
Mutlaka su sorunu olan bir yere su götürmüştür.
Aynen su tankeri gidiyor. Aynen su tankeri gidiyor.
Ki biz burada Türkeli'nin de merkez mahalleyiz. Böyle çok
Aynen şu an Kozan'ın en merkezi, göbeğinde diyeceğimiz bir konumdayız yani biz. Biz burada bunu yaşıyorsak kenar mahallelerde, biraz daha yüksek mahallelerde, yüksek kesimlerdeki bulunan mahallelerimizde Sorun bence daha had safhada, daha büyük problemler var. Bunun yani çözüme kavuşturulması için rica ediyoruz artık, yani bıktık.
Evet.
Mahalle olarak bıktık biz.
Tabii insanlar bize mesaj atıyorlar ama sizin gibi de cesaretiyle çıkıp da konuşan da çok az insan oluyor.
Evet.
Belki de şimdi seçime de 3-5 ay kaldı.
Evet. Evet.
Belki bir yere varmaz diye insanlar düşünüyor ama siz böyle bir medeni cesaretiniz var. Çıktınız, söylediniz ki biz de seçimlerde bunu duymuştuk.
Aynen öyle.
İlk 6 ayda ben KOZAN'ın su sorununu çözerim demişti Zeydan Başkan.
Evet.
Şu anda 3-5 ay kaldı.
Şu anda aynen öyle. İkinci seçime, yerel seçime 3-5 ay gibi bir süre kaldı. Aradan yani 4,5 sene gibi bir sene geçmesine rağmen su sorunuyla alakalı hiçbir çözüm olmadı. Bunu hala yaşıyoruz biz evlerimizde. Artık yani bunun bir an önce çözüme kavuşturulması için su kuyusu mu vurulması gerekiyor, sondajlama yapılması gerekiyor. Yedi Gözle'den su geleceği söylemleri vardı. O konuyla alakalı hiçbir gelişme yok zanımca.
15 yıldır söylüyorum.
Çünkü olmuş olsa bugün evlerimizde su sorunu yaşamayız.
Evet.
Heh.
Evet Cumali Bey, yetkililer sesinizi duyar inşallah.
İnşallah. Yani yetkililere tekrardan sesleniyorum.
Bir an önce çözüm bulunur.
Yani su bir temel taşı hayatın. Suyumuza bir an önce çözüm bulunması için onlardan rica ediyorum. Ne gerekiyorsa bir an evvel yaparlarsa biz de rahatlarız, kendileri de rahatlar.
Evet, evet. Sağ olun.
En azından verdikleri sözün arkasında durmuş olurlar ki vatandaş da onların arkasında dursun. Yani verilen söz tutulmazsa vatandaş da artık ne yapacağını sandıkta karar verir, arkasında durmaz.
Arkasında durmaz.
Bunun bir an önce çözüme kavuşması lazım.
Evet, evet. Yol yapmakla olmuyor. Altyapı da lazım.
Evet.
Su da lazım. Yol da lazım. Son günlerde yol konusunda çalışmalar yapıyorlar ama bu böyle olmuyor da yani, değil mi?
Evet. Aynen. Şimdi tamam, yollarla alakalı çok büyük sorunlarımız vardı. Gerek Büyükşehir gerekse Kozan Belediyesi bazı çalışmalar yapıyor şimdi. Gittiğimiz yerlerde görüyoruz. O konuda da teşekkür ediyoruz kendilerine. Yollarımız yapılıyor. Bu konuda mutluyuz. Ama dediğim gibi sadece suyla bitmiyor. Biz burada elektrik problemi de yaşıyorduk. TEDAŞ yetkililerine gerekli telefonlarla, şikayetlerle, yazılarla bildirdik. O bir nebze çözüldü. Ama artık suyu sorunumuzun da çözülmesini istiyoruz. Yani bu konuda ne yapılması gerekiyorsa, evet, yani sözde kalmasın.
Ciddi adımlar istiyorsunuz.
Verilen sözler unutulmasın.
Evet.
Bu mağduriyet giderilsin.
Evet. Sağ olun Cumali Bey.
Teşekkür ediyorum. Sesimize kulak verdiğiniz için, siz de geldiğiniz için Otağ TV ailesine de çok teşekkür ediyorum. Buradan inşallah halkın sesi olup su sorunumuzun bir an önce çözülmesini istiyoruz.